Beşiktaş son iki sezonda Kasım ayında lige havlu atmıştı. Bu sezon Serdal Adalı ve Sergen Yalçın yönetiminde bir yenilik oldu. Siyah beyazlılar şampiyonluk yarışında Kasım'ı göremedi. Ekim'de lige veda etti. Daha Kasım ayı bitmeden de bize güvenin açıklamaları geldi. Beşiktaş'a yakışır yer neresi? Önce Beşiktaş Teknik Direktör Sergen Yalçın 1-1 biten Samsunspor maçından sonra şu ifadeleri kullandı. Elimizden geldiğince durumu toparlayacağız. Sonra da Beşiktaş Asbaşkanı Murat Kılıç önce maçın hakemini eleştirdi. Sonra da beklenen açıklamayı yaptı. Ligin sonunda da Beşiktaş'ın ismine yakışır şekilde en iyi yerde bitireceğiz. Sergen Yalçın, transfer benim konum değil, transfer benim konum değil diyen Sergen Yalçın ile eksik bölgelerimizi, güçlendirilmesi gereken bölgelerimizi biliyoruz. Transfer döneminde bu eksikliklerimizi ve olması gereken oyuncuları kulübümüze kazandıracağız diyen Kılıç'ın yapacağı transferlerle Beşiktaş'ın Süper Lig'i tamamlayacağı yer netleşecek. Bahsedilen sıralama 3 ÜNCÜLÜK mü? İddialara göre Kılıç'ın bahsettiği hedef Süper Lig'i 3. sırada bitirmek. Gelecek sezon Türkiye'yi UEFA Avrupa Ligi'nde temsil etmek. Ayrıca Türkiye Kupası'nı kazanmak. Dikkat çeken bir nokta ise Adalı yönetiminin eski teknik direktörü Ole Gunnar Solskjaer'da 4-1 kazanılan Süper Lig maçından sonra benzer bir açıklama yapmıştı. Öncelikle amacımız kesinlikle 3. olmak. Her puan için savaşacağız lig sonuna kadar. Şerefli ikincilikler bile tarih oldu. Siyah beyazlılar geçen sezonu 62 puanla 4. sırada bitirdi. UEFA Avrupa Ligi'nde Şahtar'a, UEFA Konferans Ligi'nde de Lozan Sports'a elenerek Türkiye Ligi'ne döndü.